Seri tavuk suyu ne yapıyor? Kriz yaptı hepsini.
Burada sunulan yemekler, yöresel yemeklerin yanında Hatay gastronomisine sahip çıkma anlamında önemli bir değer taşıyor. Bütün ürünleri, yerel ürün malzemelerini bölge esnafından alıyoruz. Bölge esnafına da ekonomik bir katkı sağlıyor burası. Dolayısıyla UNESCO Hatay Gastronomi Evi Hatay'ın evi olmaya deprem sonrası da devam ediyor. Birçok tarihi yerlerimiz maalesef depremle birlikte yıkıldı. Aslında ama Hatay gastronomisi, Hatay lezzetleri, Hatay'ın inançlarını sofrasına yansıtan bu değer yaşamaya devam ediyor. Demek ki aslında şunu diyebiliriz ki Hatay'ı ayakta tutacak en önemli anahtar bileziklerden biri de gastronomi diyebiliriz.
Bizim özlem duyduğumuz, son 2 senedir özlem duyduğumuz yemekleri bize buluşturdukları için çok teşekkür ederiz.